Yani Kayseri'de şöyle bir şey vardı. Kar yağdı mı ıhlamura rağbet artar. Zencefil, zerdeçal, tarçın, karanfil, yani bunlar genel olarak daha çok oluyor. Hani kış çaylarına, ondan sonra yaş zencefil olsun. Yani adaçayı, bunlar çok tüketilir. Ee, bu son zamanlarda hani bu e, döviz kurlarında değişikliklerde ithal mallarda fiyatlar arttı. Yani bunu hani e, haberlerde birçok birçok görüyoruz, yani şöyle fiyatlar arttı, böyle fiyatlar arttı. Yani bizim bizdeki ürünlerde e, dövizle alınan, ithal gelen ürünlerdir. Yani zencefil, zerdeçal, ondan sonra karabiber, bu tür şeyler, ithal olan ürünlerde fiyatlar arttı. İster istemez yani hani bu e, kişiye yönelik değildir. Genel olarak olan bir şeydir. Ama ıhlamur olsun, adaçayı olsun, hani bunlarda bir değişiklik fiyat yok. Yani şöyle söyleyeyim, tarçın olsun yüz elli liradır tarçın, kabuk tarçın kabuğu tozu. E, zencefil yüz elli lira. Zerdeçal yüz lira ama tabi bunlarda da kalite vardır. Yani işlenmemiş tarçın seksen lira. Ondan sonra e, bizde tıraşlanmamış derler zencefili. E, toz zencefilde renklere göre, renk ne kadar açık koyuysa ona göre, bunu tabi şey anlayamazsınız. Hani normal satıcı anlamaz ama e, gelirken yani iyi tecrübe olması lazım anlayabilmesi için. Yani bu fiyat aralıkları genelde yüz yüz elli lira arasında değişiyor. Yani seksene de bulur zencefil ama içi katkılı olur, onu söyleyeyim yani. Ihlamur piyasası şöyle, yurt dışından gelen bir ürün olmadığı için hani e, yerli bir üründür. Ihlamurda hani televizyonlarda çıkıyor beş yüz lira falan diye ama geçen seneyle aynıdır fiyatı, üç yüz lira, herhangi bir değişiklik yoktur. Yani yine yüz gram otuz lira şeklinde satıyoruz. Çiçek ıhlamurun yüz gram otuz beş liradır. Yani üç yüz elliye geliyor. Birininki üç yüz, birininki üç yüz elli lira. Yani bu e, fiyat artan yerler, pastırmacılar falan herkes şu an şey satmaya başladı. Ihlamur, aktar ürünleri satmaya. Herkes işini yapması lazım. Yani ondan kaynaklı oluyor bu ürünler. Daha çok para kazanmak istiyor herkes. Yani az iş çok para. Bu da olmuyor yani. Herkes hani yerinden almasını tavsiye ediyoruz biz. Yani illa bizden almasına da gerek yok. Yani işi iyi bilen, hani bir de fiyat aralığını söyleyeyim yani hadi e, çiçek ıhlamur dört yüz lira olsun en yüksek. E, yaprak çiçek karışık olan da üç yüz elli lira olsun. Yani bu aralıkta, yani beş yüz lira, dört yüz elli lira falan bunlar fahiş fiyatlar.
Gene şey size çalayım.
Koltuk matlayacak.
Kendime koltuk aldım.
Orada kabanın var senin.
Var ya.
Öyle mi Hatice? Hı hı.